Herkese merhaba arkadaşlar. Ben NOPİEE ve bugün sizlerle beraber yepyeni indie korku oyunuyla karşınızdayım. Besleme adlı oyunla beraber. Siz de bu arada kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bayağı da video yoktu, kusura bakmayın. Ee, öyle. Feed it every day, every day, always during the day. Her gün besle diyor. Unutma. During'i şey yapamaz. Neyse arkadaşlar. <laughs> hmm. Hmm. Kim besliyoruz biz? Acaba? Ne oldu lan? Bir şey oldu ha. Bir şey oldu arkadaşlar. Hayda, ekran niye karardı? Kendi kendine bir şeyler oluyor ha. Bak burası kilitlenmiş. What the fuck? Ee, evet galiba şu anda o kişiyi besleyeceğiz. Yaratığı. Ne olduğunu bilmiyorum. Bir şey oldu yok şu an. Feed the hole. Deliği besle diyor. Aa, burayı bakın. Burada bir bok var. Şu anda yiyor görmüş olduğunuz gibi. Oh. Ne oluyor lan? Hello. Gün iki. Acaba hangi güne kadarca besleyeceğiz bunu bilmiyorum, bakalım. Deliği besliyoruz sadece şu anda. Notta değişiklik var mı? Yok. Her gün besle diyor abi. Her gün besleyeceğiz. Bakın burası kanlanmış. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Ve televizyon düşmüş. Televizyon düşmüş. Tamam bekle, sen alacağım. Kapılar açılıyor kendi kendine şu anda. Kapılar açılıyor. Aynen bakın. Buraya gelince bir şey oluyor. Bu delikte ne var acaba ya? Hızlı olalım ve deliği besleyelim. Bak yine renkler gitti. Gördünüz değil mi? Feed the hole. Yine besliyoruz. Besliyorum, besliyorum. Ben deliğimi besliyorum abi. Hangi delik bilmiyorum. Göt deliği mi yoksa burun deliği. <laughs> Allah. Şaka, şaka, şaka. Komikti. Komik değil değil mi? Biliyorum, şaka yaptım. Neyse sakin olmam lazım. Evet. <clears throat> Aa, not yok. Notumuz yok beyler. Gençler, bayanlar, baylar. Saksımız burada. Buzdolabı açılıyor mu? Hayır. Buraya, oh my god, bakın. Bu sefer de torta gelmiş. Ne işte? Oh my god. Tamam abi, korkunç değildi. Niye korkuyorsun? Korkunç değildi. Abi orada bir şeyler var ya. Besle besle. Ne doymaz herifmiş ya. Bir hafta boyunca besleyeceğiz galiba. Yine buradaki kağıdımız yok. Bakalım bu sefer yem nerede? Tuvalette mi yoksa? Evet burada. Hemen tuvaletin oradaymış. Lan! Neresi oluyor böyle?
Vallahi sıkıntı ya. Beşinci günde her şey boka saracak gibi. Bence. Evet, yine burada değil. More flesh ne? Daha fazla istiyorum diyor. Vay o E'ye bak. Ben ne yapıyorum lan? Besledik besledik tabii. Daha çok istiyor. Allah arkadaşlar bundan başa çıkılmaz ya. Oo, oo, oh my god bro. Buralar görmüş olduğunuz gibi tuhaflaşmış hemen. Çık. Oo, oo, burası karanlık olmuş ve buraya gelmiş. Televizyonun yerine gelmiş. Bak bak bak. Görüyorsunuz değil mi kolları? Surata bak, anasını satayım. Tam bir hafta oldu şu an. Aa, not gelmiş. Diyor ki ilk başta sadece meraktan sordum. İkincisi açlık. Beşincisine kadar benim mi yoksa deliğin mi olduğunu söyleyemedim. Ne belalı bir delikmiş ya. Vallahi billahi ne deli oğlum bu ya. Daha büyümüş. Daha çok büyümüş bu arada. Daha çok büyümüş arkadaşlar. Gittikçe büyüyor bu lavuk. Al lan. Bu oyun yapmak kimin aklına gelir ki arkadaşlar? Ha, aşağıdan like atmayı unutmayın bu arada. Unutuyorsunuz. Unutmayın bakın, tamam mı? Hala yiyor, ne yemez adam. Gün sekiz. Yine not yok. Kaça kadar? Aa bak bak bak, buradan kolları çıkıyor bak. Kolları çıkmaya başlamış her yerden. Iıı. Ne kadar iğrenç. Bok var besledik değil mi? Aha bu sefer de burada et. Feed hole. Gün dokuz mu? dokuzuncu gün mü? Aynen öyle. Kaça kadar sürecek bu? O etraf kan olmuş lan hep. Kan gölü olmuş oğlum ortalık. Ev iyice var ya. Kan kan. Oo et burada. Al besledim yine al. Zıkkım yesice ya. Bir haftaya geçti ya. Tüketmek. Neyi tüketmek? Beni mi tüketeceksin? Ne yapacaksın? Ayda. Yatak matak. Oğlum yatağın olmuş. Daha çok garipleşmiş her şey. Her şey yerle bir olmuş. Abi değişiklik var ha. Eşyalar yok. Farkında mısınız? Eşyaları yemiş. Her yerden kollar çıkıyor bak. Ağzına tükürdüğümün azgını ya. Sapıkla bu. Ben gideyim, ev senin olsun abi, ne diyorsun? Evet, bir not daha. Arkada bir şeyler oluyor. Bir şeyler oluyor şu an, bir dakika dur. Bana durmamamı söylüyor. Bunu anlayan tek kişinin ben olduğumu eskiden ona bağırırdım. Şimdi dinliyorum diyor. Oğlum ne oluyor ya? Diyor ki ben de böyle notlar yazıyorum. Bunları koyduğumu hatırlamıyorum. Lan ben niye buraya geldim geri? Başa döndüm ha. Oo, büyüdükçe büyüyor bu ha. Büyüdükçe büyüyor. Evet. Behind you.
Gün dokuz mu? on mu?
Her şey niye bu kadar normal? Her şey eski haline gelmiş. Hayır, beslemeyeceğim. Hayır. Aa, hayır'a da bastım bakın. Hayır'a bastım. Bir şey olmadı.
Beslemeyeceğim. Hayır'a basacağım bu sefer. Hep e- evet'e bastım. Bakalım bir şey değişecek mi?
Evet, yine şeytanlaştık abi. Hayır'a bastığımda yani öyle olmayacağını bilmiyordum. Kimse dinlemezken sen dinledin. Saydiği ritmi anladın. Şimdi o artık senindir ve sen bizimsin. What the fuck? Hayır la, ben kimsenin değilim. Sokarım ha. Ben bir tek ona yedim abi. O biliyor kendini. Evden çıkıyoruz. Habero, habero. <laughs> Abi evin çatısı yok lan. Bu ne biçim şey lan? Evet, göğe yüksel oğlum. İsa Mesih gibi yukarı yükseliyoruz. Tövbe yarabbim tövbe. Bu ne lan? Evet, ekranda bir şey belirdi şu anda. Böyle dolan başlı bir şey. Ascension Ending. Yükseliş sonu. Bu oyunda kaç tane son var oğlum? Kaç tane son var bu oyunda? Şey yapacağım arkadaşlar. Hep besleme diyeceğim. Bu sefer bakalım ne olacak, göreceğiz. Buzdolabına do, buzdolabını şey yapıyor ya. Sapık ya. Ruh hastası ya. Burada bir bok yok. Aa, buradaymış değil mi? Aynen.
Besle diyor. Daha fazla diyor.
Beslemeyeceğim lan. Beslemeyeceğim oğlum. İnadına beslemeyeceğim lan. Aç kalacaksın lan. Haç işareti var burada.
Elhamdülillah Müslümanız abicim, bizim haçla işimiz olmaz, tamam mı?
Oh my god. Yemek vermiyoruz diye sinirlendi bakın. Gün altı. Gün altıda böyle oluyor muydu ya? Bence arkadaşlar böyle olmuyordu. Ne diyorsunuz? Yoksa ben mi yanlış hatırlıyorum? Bilmiyorum artık. Bilmiyorum artık. Gün yedi. Evet, şeyler hala aynı. Notlar hala aynı arkadaşlar. Vermemeye devam. Gün sekiz.
Oh my god.
<laughs> Kapıya sıkıştım anasını satayım. Pardon. Kıyamam ya. Aç kalıyor ya. Kıyamam ya. Sen de niye bes... Ama beslenmediğime rağmen hala büyümeye devam ediyor. Nasıl oluyor bu? İlginç. Gün dokuz. Bizim adam nefes alıp vermeye başladı.
Korkma oğlum, korkma lan, korkma lan, korkma lan.
Bence gün ona başlam başlamayacağız. Başka bir gün olacak. Aynen bakın. Döngü gibi ya. Döngü, döngüde gibiyiz arkadaşlar. Aynen.
D.
Bak bunu bilmiyorum he. Böyle bir şey oldu mu bilmiyorum. Notu da okuyamadım. Evet, yine not var burada değil mi? Yine not okuyacağız. Ondan sonra gün ona başlayacağım. Keep writing notes. Remember placing them. Kapıyı aç.
Korkunç değilsin abi. Korkunç değilsin. Korkunç değilsin anasını satayım. Bu ne lan? Hı. O kadar da korkunç değilmiş bu arada. Besleme dedim. Eğer besle deseydim ne olurdu acaba? Yok abi, bir daha uğraşamam şimdi. Şimdi hiç beslememem lazım. Diğer sonu merak ediyorum yani hiç vermeden. <clears throat> Bu son galiba. Evet, ışıklar gitti.
It grew with you. Then you starved it. It remembers. In the final room.
Bakın bu yoktu he.
It grew with you. Then you starved it. It remembers.
Gençler bu yoktu.
In the final room.
Evet, bu yok.
It grew with you.
Yeni oda. Aha.
Then you starved it. It remembers.
Delikler var.
In the final room. It grew with you.
Etlere bak.
Then you starved it.
Bir sürü et var.
It remembers. In the final room. It grew with you. Then you starved it.
Oha, kalbe bak.
It remembers. In the final room. It grew with you. Then you
Nasıl sonu lan böyle? Çok korkunçtu adam. Çok çirkin ve çok korkunçtu. Et sonuymuş arkadaşlar bu da. Et sonu. Neyse ben daha oynamıyorum, bunu sokarım. Umarım beğenmişsiniz arkadaşlar. Yine farklı bir oyunla sizlerle oldum. Umarım beğenmişsinizdir gerçekten. Benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Yeni videoları bekleyin.